Herkese merhaba, hayatınızda çaresiz kaldığınız anlar oldu mu? Aniden işinizi kaybettiğinizde, ekonomik olarak zorlandığınızda veya ailevi sorunlar nedeniyle kalbiniz kırıldığında, şimdi ne yapacağım, diye düşünürsünüz. İki Krallar sekizdeki Şunemli kadın, kıtlık yüzünden her şeyi bırakıp gitmek zorunda kaldı. Evi, arazisi, istikrarlı yaşamı her şeyini kaybetme riski altındaydı. Ancak o, Tanrı adamı olan Elişa'nın öğüdüne güvendi ve Filistiler ülkesine gitti. Yedi yıl sonra geri döndüğünde, şaşırtıcı bir şekilde kaybettiği tüm mal varlığını geri aldı. Nasıl oldu? Çünkü Elişa'nın mucizesi krala anlatıldı ve kral ona adaletin yerine gelmesi için yardım etti. Bu ayet sadece mal varlığını geri alma hikayesi değildir. Bu, Tanrı'nın elinin umutsuzluğumuzda bile işlediğinin kanıtıdır. Bu Şunemli kadının hikayesi, İsa Mesih'te daha büyük bir resimle tamamlanır. Kutsal Kitap, İsa'nın nihai krizimizi, yani günah ve ölüm sorununu çözmek için geldiğini söylüyor. Hepimiz hayatımızda bir şeyler kaybettiğimiz, kırıldığımız veya çöktüğümüz anlar yaşarız. Paramız kalmadığında, ilişkilerimiz bozulduğunda veya hatta kim olduğumuzu unuttuğumuzda. İsa, günahlarımızı çarmıhta taşıdı ve dirilişi aracılığıyla bize yeni bir yaşam verdi. Şunemli kadının kaybettiği evi ve arazisini geri aldığı gibi, İsa da kaybettiğimiz yaşamın anlamını, umudu ve Tanrı ile olan ilişkimizi restore eder. İsa, rehberimiz ve kurtarıcımızdır. Eğer hayatınız şu anda bir kıtlık gibi hissettiriyorsa, İsa ile tanışın. Şunemli kadın Elişa'nın öğüdüne uyduğu gibi, İsa da bize bana iman et ve beni takip et diyor. İsa sadece iyi bir danışman değildir. O, günahlarımız için ölen ve bizi sonsuz umuda götürmek için dirilen kurtarıcıdır. Örneğin, işini kaybeden ve çaresiz kalan bir arkadaşınızın kilise topluluğunda yardım bulup yeni bir iş bulduğunu duymuşsunuzdur, değil mi? İşte İsa'nın hayatımızda işleyişi budur. İsa bizi umutsuzluktan kurtaran ve bize yeni bir başlangıç verendir. Hayatınızın krizi içinde bile umut vardır. İsa hikayenizi biliyor ve sizi restore etmek istiyor. Bugün, kalbinizi açın ve İsa'ya lütfen hayatıma gel diye davet edin. İsa, krizinizi yeni bir başlangıca dönüştürebilecek olandır. Şunemli kadının inançla mal varlığını geri aldığı gibi, İsa'ya olan inanç da hayatınızı sonsuza dek değiştirecektir. İsa'yı şimdi davet edin. O, sizin umudunuz olacaktır.